Dünya Turizm Günü dolayısıyla mesaj yayımlayan Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, turizmin şehirlerin kalkınmasında ve tanıtılmasında oldukça önemli bir yere sahip olduğunu belirtti. Turizmin barış, huzur ve birlikte yaşama kültürü köprüsü görevini gördüğünü ifade eden Başkan Kılca, Selçuklu'nun başkenti Hazreti Mevlana'nın metfun olduğu yerde olan Karatay'ımız, yüzlerce yıllık geçmişi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, eşsiz tarihi ve keşfedilmeyi bekleyen pek çok güzelliğiyle her yıl yüz binlerce turisti ağırlıyor. Tüm dünya tarafından kabul edilmiş bir gerçektir ki şehrimiz mutlaka görülmesi gereken yerlerin en başlarında gelmektedir. Karatay ve Konya ülkemizin dünyaya açıldığı eşsiz vitrinidir. Karatay'ımız sadece Hazreti Mevlana'yı değil, Celaleddin Karatay'ı da bağrında misafir eden önemli bir ilçemizdir, dedi. Başkan Kılca, on bin üç yüz yıllık Boncuklu Höyük'ün yanı sıra yüz seksen metre genişliği ve yüz kırk beş metreden fazla derinliğiyle platodaki en derin obruklardan biri olan Kızören Obruğu'yla obruğun hemen yanı başındaki Selçuklu dönemi kervansaraylarından Obrukhan'ın da turizme kazandırılması için çalışma yaptıklarını dile getirdi. Karatay'da turizmi çeşitlendirme noktasında da önemli adımlar attıklarının altını çizen Hasan Kılca, tarihi, kültürel ve doğal güzelliklere sahip mekanların turizme kazandırılmasının yanı sıra termal ve sağlık turizmi ile de alakalı projeler hayata geçirdiklerini hatırlattı. Zengin bir tarihe ve eşsiz doğal güzelliklere sahip Anadolu coğrafyasının barındırdıklarının Türkiye için büyük bir kazanç olduğuna vurgu yapan Başkan Kılca, ortak mirasımız olarak görülen tüm bu zenginliklerin korunması ve gelecek kuşaklara aktarılmasının herkesin görevi olduğuna işaret etti. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Hazreti Mevlana'dan Şems-i Tebrizi Türbesi'ne, Boncuklu Höyük'ten Obrukan'ı ve Kızören Obruğu'na, Karatay Medrese'den Sırçalı Mescid'e ve daha pek çok değere sahip ilçemizde yerli ve yabancı misafirlerimizi ağırlamaktan, onlara şehrimizin ve ilçemizin güzelliklerini sunmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz, dedi.